Kanal Avrupa ekranlarından hepinize merhaba değerli izleyenlerimiz. Sektörün aynasında sektörler arası yolculuğumuzda şimdiki durağımız Antalya Muratpaşa'da hizmet vermekte olan Kervan Üniforma. Hiç merak ettiniz mi karşınıza çıkan o üniformaların nasıl ve ne koşullarda yapıldığını? Dilerseniz hepsini firma sahibimiz Sayın Şakir Seçgül'den öğrenelim. Merhabalar, hoş geldiniz Şakir Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Şükür iyiyiz. Çalışıyoruz.
Ee, Şakir Bey, öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Şakir Seçgül, yetmiş bir yılında Tokat Niksar'da doğdum. Ee, daha sonra İstanbul'a geldim. Orada pastane sektöründe çalıştım. Ee, uzun yıllar pastane sektöründe hizmet verdikten sonra tekstil sektörüne de adım attık. O şekilde şu anda çalışmaya devam ediyoruz.
Peki bu e, şu an içinde bulunduğumuz firma e, ve dükkan ne zaman kuruldu? Var mı başka bir ortağınız? İsmini de geçirelim isteriz varsa.
Hı, iki bin on iki yılının üçüncü ayında kurduk. Ondan sonra e, yavaş yavaş pazar edinerek çalışmaya uğraşıyoruz. E, işimizi en iyi şekilde kaliteli ürün çıkartarak yapmaya çalışıyoruz. E, müşteri memnuniyeti öncelikli. E, hedefimiz çok geniş kitlelere hitap etmek ama şimdilik sermayemizi büyüterek işimizi yapmaya çalışıyoruz.
Basamak basamak, tane tane.
Evet, basamak basamak ilerleyeceğiz tabii ki.
Peki e, Şakir Bey, birden tekstil sektörüne atılmak sizin için zor olmadı mı?
Çok zor oldu ama e, usta olan ortağım e, ön ayak oldu bu işleri yapmamda.
İsmini de geçirelim.
Abuzer Çıtırık e, uzun yıllar önce arkadaştık. O da beni bu işe girmeme e, ön ayak oldu. Sağ olsun onun katkılarıyla, onun çalışmalarıyla biz de bu işi e, yapmaya çalışıyoruz.
Peki e, sizin bu yaptığınız, daha doğrusu dikimini yaptığınız üniformalar için ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Hangi ürünleri ya da hangi kumaşları tercih ediyorsunuz?
E, bu, genelde Bursa'dan kumaş temin ediyoruz, İstanbul'dan ediyoruz. Ee, en iyi e, birinci sınıf kumaşları, terletmeyen, eğer kışsa e, üşütmeyen kumaşları tercih ediyoruz. Ondan sonra e, piyasada e, başka üniformacıların yapmış olduğu üniformalardan örnek alarak onların yaptığından bir adım ileri daha neler yapabiliriz diye araştırarak o şekilde işimizi yapmaya çalışıyoruz.
O zaman sizin bu yaptığınız tamamıyla e, daha iyi hizmet verebilmek ve basamakları daha iyi tırmanabilmek için tamamıyla yüzde yüz müşteri memnuniyeti.
Aha, amacımız o. Amacımız yaptığımız işte yüzümüz ağarsın. İşte bir çok güzel olmuş, teşekkür ederiz lafını duymak. Amacımız o. Karlılık ikinci planda.
Tabii ki. E, şimdi bizi izleyen bir izleyicimiz size e, üniforma siparişi vermek istedi ve yaklaşık yüz tane ve bunu bir haftalık süreç içerisinde de tamamlamanızı istedi. Bunun için e, bu kapasiteye sahipsiniz bildiğim kadarıyla.
Sahibiz. Ee, yüz adet, beş yüz adet, üç yüz adet, bin adet, iki bin adet ne kadar ürün istenirse hemen e, o ürünü bir ay içinde, miktarına göre on beş gün içinde, bir hafta içinde teslim ediyoruz.
Peki Şakir Bey, şimdi e, bu zorlu rekabet ortamında kendinize bir yer açmaya çalışırken bu sizin fiyatlarınızı nasıl etkiliyor?
Diğer firmaların vermiş oldukları fiyatları araştırıp yaklaşık onların e, fiyatı veyahut da müşteri çok özellikli bir şeyler istemişse tabii ki ona göre fiyat değişiyor. Ama e, diğer firmaların verdiği fiyatları da aşmamaya çalışıyoruz. Onlardan e, Bir puan daha düşük fiyatla e, piyasada yer edinmeye çalışıyoruz. O da zor oluyor tabii ama ne yapalım? <laughs>
Peki biz ileride sizin e, işletmenizi, Kervan Üniformayı nerelerde göreceğiz? Geleceğe dair planlarınız nelerdir?
E, kapasitesi yüksek, ondan sonra e, ürün kalitesi yönünden tanınmış. İşte bu firmaya iş verirsek yüzde yüz memnun oluruz e, fikrini insanlara yerleştirmeye çalışacağız. E, ona da tabii ki zaman lazım. İnşallah biz de üç beş yıl içinde bu sektörde tanınmış firmalar arasında olmaya çalışacağız.
Peki Şakir Bey, ben verdiğiniz bu değerli bilgileriniz için size çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki hayatınızda da bol bol başarılı basamaklar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Biz de size teşekkür ederiz. Bize bu imkanı verdiğiniz için, e, firmamızı tanıttığımız için, ona vesile olduğunuz için çok sağ olun.
Görevimiz diyelim. Biz teşekkür ederiz. Evet değerli izleyenlerimiz, sektörün aynasında bugün sizler için Kervan Üniforma'daydık. Şakir Bey'in de söylediği gibi gerçekten zahmetli olan bu işi hakkını vererek yapmanın, hakkını alarak da karşılığını bulmanın karşılığı demektir. Bir sonraki sektörde görüşünceye dek hoşça kalın.